Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile etkinliğinden sizlere merhaba diyorum. Hava yardımı oy. Yani artık değiştirdiler işleri. Bütün her şeyi çalışanlarına değil de insanlara yaptırmaya başladılar böyle etkinlikler ayağına. Şöyle bahsedeyim sizlere. Hava yardımlarının yeni görünüşünü görmek için, yani yeni şeklini diyeyim, temasını, o da olur. Buradan böyle artık al şunu da aldık, işte hangisine vermek istiyorsanız. Bu arada etkinlik daha yeni geldi. Hemen yani böyle 1,5-2 dakika falan oldu. Ben de dedim hemen bir video çekeyim. Bu güzel bir şeye benziyor ya. Bu da güzelmiş. Ben ilk oyu şuna verdim ama bak bu da 173 oy olmuş. Bu nasıl? Şöyle güzel güzel droplar var. Yani dropların yeni hali. Bu sade ve güzel olmuş aslında. Ben oyumu bundan yana kullanacağım. 3 tane. Öbür oylarımı verdim zaten. Destek dediğim zaman paylaşım olarak onu gösteriyor yani. Çok kısa bir video. Arkadan öylesine bir hızlı maç atmıştım. Onu eklerim. İzlemeye devam edin. Hepinizi seviyorum. Canavarımla birlikte bay bay diyorum. Ya. Bu sefer arkalardan başlayacağım. Değil lan, ne arkası? Ortaya doğru gidiyorum işte. Evet, neredesiniz?
Ya nasıl boğularak ölüyorsunuz ya? Oğlum gelsenize bana öyle. Manyak herifler. Groza mı yapsam? Groza iyidir ya. Groza candır ya. Oğlum millet birbirini vuruyor. Ben loot yapıyorum ya. Oğlum inin oradan artık ya. Yeter. Aa bak Groza 6x'i çok sevmeye başladım ha. Sivilde de kullanabilirim bunu. Şimdi neresi? Şurası alan mı? Değil. Ama ucunu alsak. Ha, şu iki katlıyı alırız. Ya bu sona kalan ekip kalmış olsun ya. Allah ne verdiyse salayım üstlerine. Allah. Bot var.
Bitti. Mermi bitti. Allah'ım ya Rabbim ya. Groza 6x ne deli dehşet sprey atıyormuş ya. Ya bu niye buralara çıkmıyor ya? O da kesin alana düşer şimdi. AFK'dır, alana düşer. Gördüm seni. Orası orada değil miydi lan? Değilmiş. Yapma be Pikachu be. Gel buraya, zaten canın az. Vay psiko.